Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Kazanması çok çok değerli. on kişi kal, dokuz kişi kalmış rakibine bir saat boyunca gol atamayan bir Fenerbahçe vardı çünkü kısa zaman önce.
VavaCars Fatih Karagümrük karşısında.
Bir kere evet, bu, bu açıdan çok değerli. İkincisi şu. E, ikinci soru, İrfan Can olmasaydı Fenerbahçe maçı bu kadar rahat çevirebilir miydi? İkinci soru bu. Dolayısıyla buradan da Fenerbahçe'nin bireysel yıldızlarının, bireysel oyuncuların ne kadar önemli olduğunu bir kere de görüyoruz. Tek başına maçı aldı. Tek başına. Yani maçı izleyen izleyicilerimiz vardır. Özette çünkü kısmen belli olabiliyor, belli oluyor. Her atak atak başlangıcında. Tabii özellikle son döneme çıkan e, haberler biraz İrfan'ı biraz bayağı bir motive etti. E, hatta biz dün burada programda kadroyu değiştirdik. dört bir dört bir gibi e, İrfan, Sosa ve Crespo üzerine konuştuk.
Hı hı.
E, nitekim kadro da benzer şekilde e, çıktı. Şimdi İrfan Can üzerinden okuduğumuzda e, İrfan hataları vardı. Biraz İrfan'ın vücut dili belki e, böyle hani çok sempatik gelmiyor olabilir. Kendine aşırı güvenli olması yanlış e, okunabilir vücut dili vesaire ama şu çok önemli. Bu eleştirilerden hatası vesairesi ne varsa bunların hepsini anlamış ve bir oyuncunun sahada konuşması gerektiğine dair çok da güzel bir örnek verdi.
Yönetime bildirdiler. Fenerbahçe'de üç isim ayrılmak istiyor. Süper Lig'de heyecan yirmi ikinci hafta mücadeleleriyle sürüyor. yirmi ikinci hafta mücadelesinde sahasında ağırladığı Altay'ı iki bir ile mağlup eden Fenerbahçe, yeni hocası İsmail Kartal ile ilk galibiyetini de almayı başardı. Bu sezon beklentilerin uzağında kalan ve zirveyi on beş puan geriden takip eden Sarı Lacivertler transfer çalışmalarını da sürdürürken takımdan ayrılacak isimlerle alakalı da yeni gelişmeler yaşanıyor. Ajans Spor'un haberine göre Sarı Lacivert takımda üç isim yönetime takımdan ayrılmak istediklerini resmen bildirdiler. Birçok Avrupa takımının talip olduğu Fenerbahçe'nin üç yıldızı Attila Szalai, Kim Min-jae ve Osayi Samuel gelen teklifleri değerlendirmek istediklerini resmen açıkladılar. Fenerbahçe yönetimi takımdan ayrılmak isteyen yıldızlarından Attila Szalai için en az yirmi milyon euro, Güney Koreli savunmacı Kim Min-jae için yirmi beş milyon euro ve yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusu Osayi Samuel için sekiz milyon euro bonservis geliri bekliyor. iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmeleri bulunan Attila Szalai, Kim Min-jae ve Osayi Samuel menajerlerini İstanbul'a çağırdı. Yıldız futbolcular başta İngiltere olmak üzere yurt dışından gelen teklifleri değerlendirmek ve takıma bonservis anlamında katkı sağlamak istiyorlar.
Fenerbahçe yönetimi sezon sonu için takım içinde beklenenleri bir türlü veremeyen ama sözleşmeleri devam eden Miha Zajc başta olmak üzere Allahyar Sayyadmanesh, Serdar Dursun, Luis Gustavo, Dimitrios Pelkas ve sözleşmesi sezon sonu sona erecek olan Sosa ile de yolları ayırma kararı aldı. Yeni sezon yapılanması için düğmeye basan yönetim bu futbolculardan gelecek olan bonservis bedeliyle takımın bütçesini dengelemek istiyor. Yönetim satış listesine koydu ve sözleşmeleri devam eden Miha Zajc, Allahyar, Serdar Dursun, Luis Gustavo ve Pelkas için de toplam olarak en az yirmi beş milyon euro gelir bekliyor. Eldeki oyuncularını beklenen bonservis bedelleriyle elden çıkartırsa hedeflenen gelir yetmiş sekiz milyon euroyu buluyor. Fenerbahçe rakiplerini geride bıraktı. Kar açıklayan tek kulüp oldu. Spor Toto Süper Lig kulüpleri hisselerini Borsa İstanbul'da işleme koyarken mali açıdan ikinci çeyrek raporlarını açıklamaya başladı. Fenerbahçe raporlarını açıklayan takımlar arasında ikinci çeyrekte kar eden tek takım oldu. Fenerbahçe'nin Trabzonspor ve Beşiktaş'ı geride bırakarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu ikinci çeyrek raporunda kırk milyon Türk lirası kar açıkladığı belirtildi. Fenerbahçe gelirlerini yüzde yüz kırk iki arttırarak yedi yüz on üç nokta dört milyon Türk lirasına ulaştı. Diğer üç kulüp ise zarar açıkladı. Fenerbahçe'de Sivasspor maçı sonrası gündem transfer. Süper Lig'de bu sezon lider Trabzonspor'un gerisinde kalan ve inişli çıkışlı bir performans sergileyen Fenerbahçe'de Altay maçı kötü gidişata dur dedi. Mücadelede bir sıfır geriye düşmesine rağmen iki birlik skorla kazanan Sarı Lacivertler'de gözler Sivasspor maçına çevrilmiş durumda. Zorlu deplasmandan üç puanla dönmek isteyen İsmail Kartal ve öğrencileri alınacak üç puanla yeniden ligde iddialı durumda olmak istiyorlar. Ara transfer döneminde henüz herhangi bir hamle yapmayan Fenerbahçe'nin Sivasspor maçının ardından hız vermesi bekleniyor. Teknik direktör İsmail Kartal'la yaptığı basın toplantısında iki maçın ardından transferlerle ilgili nihai kararın verileceğini söylemiş ve bu konuda sinyalleri vermişti. Fenerbahçe'den sol bek hamlesi İsmail Kartal onay verdi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın göreve gelir gelmez dörtlü savunmaya geçmesiyle birlikte takımdaki olumsuz havayı dağıtması Sarı lacivert takıma direkt yansıdı. Sarı lacivertler Antalya deplasmanında sahadan bir puanla ayrılırken rakibine neredeyse hiç pozisyon vermezken son oynanan Altay maçında da yine aynı performansı sergileyip üç puan alıp hücum bölgesinde daha iyi bir oyun sergiledi. Özellikle kanat beklerine çok büyük bir önem veren İsmail Kartal sol bek için yönetimden bir talepte bulundu. Kartal, Ferdi Kadıoğlu'nu o bölgeden çok ofansif anlamda kullanmak istiyor. Buna göre Sarı lacivertlerde scout ekibiyle bir araya gelen Kartal nasıl bir oyuncu istediğini teknik ekiple birlikte scout ekibine aktardı.
Ara transfer döneminde bu oyuncunun takıma katılmasını isteyen altmış yaşındaki tecrübeli hoca böylelikle Ferdi'yi ön bölgede kullanabilecek. Liste başında Fabrizio Angileri var. Transfermarkt'ın haberine göre kariyerini Arjantin Ligi'nde River Plate'te devam eden Angileri'nin sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi iki'de sona eriyor. Angileri görev yaptığı süre boyunca yüz bir kez sol bek oynarken üç gol on sekiz asist üretti. yirmi yedi yaşındaki futbolcu sırasıyla yirmi üç defa orta saha sol pozisyonda oynayıp iki gol dört asist, on defa orta saha sağ kanat oynarken iki gol dört asist üretti. Fenerbahçe'de futbolcuların rahatsız olduğu konu belli oldu. Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal'ın göreve başlamasıyla birlikte geçen bir haftalık sürede takımı mental olarak ayağa kaldırmak adına Samandıra'da gecesini gündüzüne katıyor. Günün neredeyse tamamını Samandıra'da geçiren, çoğu zaman evine dahi gitmeyen tecrübeli teknik adam, oyuncularıyla sürekli görüşmeler yapıyor, onları dinliyor, toplu ve birebir toplantılarla özgüven problemini çözmeye çalışıyor. Yaptığı toplantılarda kazanma alışkanlığının altını çizen Kartal, maç kazanmaya devam ettikçe bireysel ve takım performansının yükseleceğini dile getiriyor. Fenerbahçe'nin gücünü taraftarından aldığını futbolcularına anlatan Fenerbahçe taraftarının takımlarından tek beklentisinin formayı taşıyan oyuncuların formanın hakkını vermesi olduğunu söyleyen İsmail Kartal, son maçta taraftarların da takıma sahip çıkarak yeni bir başlangıç yaptığını oyuncularına aktardı. Oluşan birlik ve beraberlik havası ile Sarı Lacivertlerin ligin kalan bölümünde farklı bir görüntü vermek konusunda hocalarına söz verdikleri öğrenildi. Fenerbahçeli futbolcular ayrıca oyunun özellikle ilk yarısında hakemin oyunun durmasına, rakip oyuncuların süre geçirmek adına yaptıkları hamlelere izin verdiğini vurgulayıp bu durumdan duydukları rahatsızlığı dile getirdiler. Fenerbahçe'de Kim Min-jae sorunu. Fenerbahçe'de bu sezon sergilediği performansla taraftarın en çok sevdiği isimler arasında yer alan Kim Min-jae'nin takıma küstüğü iddia edildi. Fotomaç'ın derlediği habere göre Güney Koreli savunmacının Altay maçında İrfan Can'ın attığı golden sonra sevince katılmayıp sırtını dönerek sahasına yürümesi bu yorumlara yol açtı. Altaylı Ryan'ın attığı golde top kime çarpıp kaleci Ertuğrul'u yanıltarak ağlara gitmişti.